Marina Ankara, Ankara'nın en iddialı projesi olacak. Sinpaş imzalı. Biraz detaylardan bahseder misiniz?
Tabii isminden anlaşıldığı üzere marina konsepti üzerine kurulu bir proje bu. Pek çok farklı donatısı var. Bu konsept altında işlenmiş donatıları var. Tabii marina deyince gerçekten marina imajlı bir meydanımız, bir marinamız olacak. Yine Sinpaş'ın pek çok projesinde tekrar ettiği gibi dev bir göletimiz var. Bu gölet içerisinde çocuklar, gençler dingilerle veya optimist sınıfı yelkenlilerle yelken yapma imkanına sahip olacaklar. Yine teknelerimizle, kayıklarımızla bu göletin keyfini çıkartacağız. Yine bu konsept çerçevesinde suyun çok farklı halleri işlendi bir proje üzerinde. Örneğin bir tropik adamız var. Burada yine göle kumsalla erişeceğiz. Bu kumsalla eriştiğimiz noktada çocukların yüzebileceği ölçekte havuzlarımız olacak. Yine Marina Towers projemizin altında bir kanyon dizayn ettik. Bu kanyonda şelalemiz, adalarımız, kumsallarımız bulunacak. Böyle çok farklı şekilde dizayn edilmiş suyun farklı hallerini projemizde göreceğiz.
Sinpaş olarak suya ve yeşile çok fazla önem veriyorsunuz zaten ama bu fikir nasıl doğdu?
Şimdi tabii biz sadece yaşanacak konutlar değil, bunun yanında konut dışında da çok ciddi bir yaşam vaadiyle müşterilerin karşısına çıkıyoruz. Ve bu vaadimizi de günün sonunda yerine getiriyoruz, gerçekleştiriyoruz. Bunların tamamı buradaki kullanıcıların, buranın sakinlerinin mutluluğunu, huzurunu daha üst seviyeye taşımak, yaşam keyfini artırmak için. Bunlar bu felsefeyle yola çıkınca farklı konseptler, bizim bu konuda gerçekten uzman bir ekibimiz var. Bu konuda gerek dünyadaki örnekler, gerekse uygulanmamış örnekler üzerine pek çok alternatif üzerinde uzun süreler kafa yoruyorlar. Uzun süreler beyin jimnastikleri yapılıyor. Müşterilerin beklentileri, nabızları alınıyor. Bu doğrultuda konseptlerimiz ortaya çıkıyor. Yine benzer bir çalışma metoduyla arkadaşlarımızın, proje biriminde çalışan, konsept üreten arkadaşlarımızın ortaya koydukları bir iş oldu.
Biraz daha detaya girecek olursak kaç konut var, konut tipleri neler ve fiyatları neler?
Şimdi Marina Ankara projesinde 2518 konutumuz olacak. Bunun ilk etabı Marina Towers. Burada bugün satışa başladık Marina Towers'ı. Yaklaşık 900 konutumuz var. 1+1'den 8+1'e değişik ölçülerde her beğeniye, farklı beğenilere, farklı zevklere hitap eden evler. Bunların şu anda lansmana özel fiyatları 3900 lira mertebesinde ve değişik ödeme planlarıyla buna sahip olabilir müşterilerimiz.
Ödeme planlarının detaylarına girebilir miyiz biraz?
Şimdi çok çeşitli ödeme planları var. Müşteriler dilerlerse banka kredisiyle çok uzun vadelerde 10 yıla kadar farklı alternatif planlarla alabilirler. Veya şirket bünyesinde de almak isterlerse bizim de 4 yıla varan vade seçeneklerimiz var.